Şimdi şimdi okuldan geldim ve üstümü değiştirdim. Ve şimdi şimdi annem bir şey gör. Annem bir, bir birisi bir şey şöyle bir şey yazmış. Şöyle göstereyim size. Bakın. Nereye gösteriyorum? Şöyle bir şey yazılı. Neyse pek gösteremedim. Evet arkadaşlar gelince ne oldu biliyor musun? Karşımı evet arkadaşlar şimdi gördüğüm o istiridye size şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Kutusuna baksanıza. Evet arkadaşlar. Annem de şöyle içine içine şöyle kalpler koymuş. İçine şöyle kalpler koymuş. Ve O kadar görünce o kadar sevindim ki. Neyse şimdi ben anneme çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi açılışını yapıyoruz. Burada bir, bir çeşit renkler var. Beyaz, krem rengi, pembe, bir de kırmızı bir de şey var. Bir de şey var. Annem de buraya bir tane bir sürü kalpler koymuş. Bir de ama kül kapağı. Ama şimdi biz bunu açalım geliyoruz. Çünkü bunu açması bayağı zor. O yüzden biz gel biz az şimdi geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi açması kolaymış aslında ama biz yanlış bir şey yapmışız.
İstersen görün göster neler olduğunu.
Evet, evet arkadaşlar burada bir tane kağıdımız çıktı. Şöyle. Şöyle şurada bir tane. Şöyle bir kağıdımız çıktı.
Konservesi var şöyle.
Şöyle konserve. İçinde bir şey var. Ve içinde şu an bir kabuk var. Şöyle. Ama ne renk çıktı gerçekten bilmiyoruz ama şurada renkleri görebilirsiniz. Şöyle. Ben size sayayım. Şöyle.
Şurada da görünebiliyor istersen şöyle de gösterebiliriz. İnciler var üstünde. Hani hangi renkler çıkacağına dair.
Evet. Bak. Şimdi beyaz, krem rengi, pembe, kırmızı ve siyah var. Bakalım hangisi çıkacak? Anlamını da hiç bilmiyoruz ama anlamı ne çıkacak bilmiyoruz. Ve yanında şöyle bir kolye çıkıyor. Bunu böyle açıyorsunuz böyle. Buradan. Nasıl açılıyor ya?
Şöyle ben sana yardımcı olayım.
Ve ay bence şimdi açma.
Yok açmayacağım. Zincirini uzatalım şöyle.
Evet arkadaşlar şimdi. Bu iş bitmeyecek ama arkada şu kabuk gözüküyor. Ne ne renk çıkacak bilmiyoruz. Neyse şimdi ben biz videoyu durduralım. Evet arkadaşlar şimdi biraz zorlanabilirsiniz bunu çıkartmakta. Ama gerçekten her şey çok basit. Bunu böyle alacaksınız. Burada
Zincirden çıkartıyoruz önce.
bir şey sorayım mı anne ne oldu buna? Açılmıyor yine.
Hayır. Bırakır mısın?
Ne yapmışım ki?
Zincirden, zincirden çıkardıktan sonra aşağısından tut, altından tut yavrum.
Evet.
Kızım.
Yavrum. Hayır anneciğim şuradan tutuyorsun dedim.
Ya olmuyor. Ha aç- açıldı açıldı.
Aşağıdan çekiyoruz ya.
Heh açıldı. So, sonunda bir, bir video göstereceğim. Neyse. Neyse anne bunu nasıl açacağız?
Hadi bakalım konservemizi açalım.
Ben geldi. Ben geldi. Bir dakika.
Baban yardıma gel.
Lan video video açık.
Tamam olsun.
Tamam. Yardım edeyim mi? Hemen açıp.
İş, işte kons- konserveyi açıyoruz.
Aa.
Aa açıldı şu an. Kapat.
Ay ben konserveyi açtım ama geri kalan sende.
Aa bunun altı şeffafmış.
Hı.
Biraz bu garip kokuyor.
Kokusu kötü mü? Ben yaklaşmıyorum pek.
Pek kokmadı şu an. Hmm.
De, demek ki etkisi biraz.
Bize bir bıçak da lazım o zaman.
Ben getireyim.
O beyaz bıçaklar vardı ya şey plastik saplı.
Evet arkadaşlar biz bunun açtığımız zaman görüşürüz.
Kollarını sıyırdı.
Evet arkadaşlar bunu açmak için bu kabuk gerçekten çok zor açılıyor. O yüzden de yetişkinden yardım isteği. Kabuk. Kabuk gözüküyor.
Ay içinden ne renk çıkacak çok heyecanlıyım.
Hemen bakalım.
Acaba ne renk çıkacak? Ama bütün bütün herkese sağlık çıkmış. Yani beyaz.
Canlı mı ya?
Babacığım.
Aha.
Lan.
Bakalım peri kızıma ne göndermiş.
Hani şimdi peri olayına başlıyorum şimdi. <laughs> Neyse çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar size sürpriz. Evet arkadaşlar açıldı.
Ne renk çıktı?
Şimdi açıyoruz. Açıyoruz ve krem rengi mi? Ne? Evet arkadaşlar.
Pembe. Açık pembe. Benim seçtiğim.
Aa açık pembe.
Hayır değil.
Açık pembe.
Aa! <laughs> Ne demekti anne o?
Hemen bakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir dakika dur kızım. Sen elini kirletme.
Ben onu... Evet arkadaşlar şimdi biz görüşürüz biraz. Evet arkadaşlar bu pembe boncuğun anlamını bulduk.
Kızım sildi.
Sevgi demekmiş. Ama hiç kimse de çıkmaz herhalde.
Aa,
Şöyle pembe ama beyaz ya da krem rengi gibi gözüküyordu.
bunun içine koyup bir tane göster. Onun içine koy.
Aa evet rengi tam olarak belli olur.
Evet. Evet. Şu, şunu da gösterebilirim sizde. Rengi tam belli olur.
Zerre kokmuyor. Bir de canlı enteresan.
Ay düştü.
Canlı mı?
Canlı mı diye?
Evet arkadaşlar canlı videoymuş bu.
Kolyemizin içine koyalım mı?
Evet arkadaşlar kolyemizin içine koyacağız. Evet arkadaşlar şimdi koyma anları göstereceğiz. Şimdi şu görmüş olduğunuz içine şöyle zin şöyle koyuyoruz boncuğu. Hem bu evet arkadaşlar şöyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu sevgi. Şimdi zincir bu. Şöyle. Şimdi bunu nasıl yapılır? Nasıl nasıl yapacağım gerçekten? Bir dakika. Anne parmağın gözüküyor.
Evet arkadaşlar bu sürpriz değil komik bir video oldu.
Çok heyecanlandım.
Heyecanlanacağın yer mi kaldı anne?
Ay çok güzel. Ay bu kolyeyi kim takacak?
Evet arkadaşlar bayağı büyük. Şöyle zincirli.
Aa çok güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Kızıma.
Bakar mısınız? Ve arkadaşlar kutusu böyle geliyor. Şöyle kutu. Kutusu zaten böyle.
Ben takayım kızıma.
Ha arkadaşlar bu arada eğer nasıl bilecekseniz burada İngilizce'de bir şey işte yabancı ülkede yaşayanlar şuraya bakabilir. Neyse dur geçiriyoruz. Takalım.
Taktım.
Evet arkadaşlar bana tam oldu şöyle bakın göstereyim. İçinde incisi var. Ama diğerleri Türkçe olanları burada İngilizce yazıyor. O yüzden siz de internette şöyle yazacaksınız. Pembe inci ne anlamına gelir diyeceksiniz. Hemen orada kalacak. Artık bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızı beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi sevi- seviyorum canım içleri.